Herkese merhaba. Bugün Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyim. Alioğlu Lavinia Astoria evin genç delikanlısının örnek dairesindeyim. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Burası iki bloktan oluşuyor. Ben şu an örnek dairedeyim. Zaten ön cephe, havuza bakan dediğimiz cepheleri sattık, bitirdik. Şu an sadece arka cepheler kaldı. Arka cephelerde denizi görüyor. Onun da ayrı bir güzelliği var. Onun için lütfen son fırsatları kaçırmayın. Dairede çok fazla yok açıkçası. Burası 1+1, neti 40 metrekare, iskanı alınmış. Aynı zamanda da doğalgaz tesisatı dairenin içine kadar çekilmiş. Binanın içinde de doğalgaz tesisatı çekilmiş. Petekler takılı. Sadece bir kombi ve doğalgaz aboneliği alıp burada kullanabilirsiniz. Burayı hem yazlık hem kışlık olarak değerlendirebilirsiniz. Çünkü yazları havuzumuz var, aqua parkımız var. Kışları da hamam, saunamız var. Bugün 12 Ekim ve buranın havuzu halen aktif çalışıyor. Aktif de oturan şu anda 30'a yakın aile var burada. Evet, giriş kısmındayım. Girer girmez tavan yüksekliği standartın üstünde yüksek. Alioğlu'ndan zaten bunu artık öğrendik. İki kapaklı aynalı vestiyerimiz mevcut. 1+1 ev için yeterli mi? Yeterli. Şurayı açayım. Video uzayabilir. Lütfen sonuna kadar izleyin diyorum. 12 tane daire var koridorda. 4 adet asansör var arkadaşlar. 4 adet asansör var ve jeneratör full. Yani elektrik kesildiği zaman dairenin içindeki teknik malzemelerin hepsi kullanmaya devam edebileceksiniz. Girdik. 3 tane de görevlimiz var. Aidat da 1500 TL arkadaşlar. Önce şöyle bir yatak odasına gireyim. Bugün tersten başlayalım. Yatak odasındayız. Yatak odasında üçlü bir gardırop koyabilirsiniz. Çift kişilik yatak mevcut. Burası örnek daire, kafanızı karışmasın. Alışverişi yaparken de bunlardan almak isterseniz aynısını birebir size temin edebiliriz. Balkona çıkıyorum. 1+1 daire, iki balkonlu bir daire. Burası teknik balkon olarak geçiyor. Klima motorları burada. Bu da büyük bir avantaj veriyor. Büyük balkonu cam balkonuna kapatabilirsiniz. Sattığımız birçok kişi de zaten cam balkonuna kapattı. Kombinin bağlanacağı yer burası. Aynı zamanda çamaşırlarınızı da buraya koyabilirsiniz. Şöyle bir baktığım zaman peki burada ne var? Burada havuz var. Ben örnek dairedeyim. Altını çizerek söylüyorum. Havuzumuz var. Aqua parkımız var. Futbol sahası var. Bizimkiler top oynuyor şu anda. Mangal yeri var. Kamelyalar var. Basketbol sahası var. Kamelyalar var. Çocuk oyun alanı var. Peyzaj alanı oldukça geniş. Çocuğunuz burada bisiklete binebilir, dolaşabilir, yürüyebilir, oynayabilir. Çocuklar için çok güzel mangal yeri var dedim ya aslanım. Gelelim. Şuradan da bir şu açıdan da gösterdim mi yatak odasını?
Evet.
Tamam, gel abi banyoya gir. Banyoya gir. 1+1. Hiç duşakabini göstermene gerek yok. 1+1 daire. Kapının arkasında da duşakabin var arkadaşlar. Zaten 1+1 dairede bir banyo bir WC olur. Çıktım.
Geldim salon mutfak iç içe. Neti 40 metrekare ama çok iyi planlanmış, rahatlıkla kullanımı iyi olan güzel bir daire. L şeklinde bir mutfağımız var. Tezgahlarımız mermer. Ara tezgah dediğimiz yer seramik. Dolap kapakları 1+1 için yeterli mi? Bence yeterli arkadaşlar. Buzdolabının yeri de iyi. Burada masa var. Biz masayı kullanmıyoruz. Sattığımız herkese de aynı şeyi söyledik. Bu masanın yuvarlarını değil dört köşesini alıp balkona koyuyoruz. Balkonu da cam balkonla kapatıyoruz. Sabah, öğlen, akşam yemekleri her şey orada geçiyor. Evet, burada siz daha geniş bir L takımı koyabilirdiniz. Açıkçası ben buradaki örnek dairenin pek planlamasını sevmiyorum. Kullanım açısından biraz daraltmış evi. O masa kalktığı zaman oraya bir geniş L, buraya komple gelebilir. Çok rahat olur. Televizyon tam karşımda. Keyifli bir maç izleyebilirim burada. Evet, kalktık. TV ünitesi de yok. Arkadaşlar bilginiz olsun. Burası örnek daire diyorum ya. Evet, geldim. Bu evin en güzel yeri burası arkadaşlar. Balkon gerçekten keyifli. Burada 4 kişi 6 kişi oturup yemeğini yiyebilir. Kahvaltısını yapabilir. Keyifli günler geçirebilir. Peki biz neredeyiz? Tekrar bir baştan söyleyelim. Mersin Mezitli Akdeniz Mahallesi'ndeyiz. Denize 5 dakika mesafedeyim. Otoban çıkışına 5 dakika mesafedeyim. Yeni açılacak Mezitli Devlet Hastanesi'ne 5 dakika mesafedeyim. Etrafında tüm sosyal olanaklar var. Okulda var, işte ne bileyim mangalda, mangal nereden çıktı? Kasapta var, manavda var. Aklınıza gelebilecek her şey var. Yani yaz kış oturabilirsiniz, isterseniz de kiraya verebilirsiniz. Biz boş haliyle 15 bin liraya kiraya verdik. Eşyalı haliyle 20 bin liraya kiraya verdik burayı. Buranın fiyatı 2 milyon 300 bin lira. Peşin fiyatı 2 milyon 700 bin lira vadeli fiyatı. 0532 162 59 23'ten lütfen beni arayın. Vade seçenekleri nasıl beraber görüşelim. Yerinde de gelip daireyi görüp beğenebiliriz. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, kendinize iyi bakın.